Merhaba.
Buradan nereye gidiyor? <laughs> Sarılmak mı istiyorsun?
Ay.
Çok tatlısın çok. Arkadaşlar böyle bir şey şu an bana bakıyor. Bu ne oğlum? Yapma yapma yapma.
Hav.
Beni bununla gezdiriyor. Sero, otuz saniyen var. Ne alıyorsan al çabuk.
Kasap reyonunda ne alayım?
Hadi. Et al. Hadi.
Kadın mı da o?
Kekoluk öğretmeyeceğim şimdi sana.
Öğreteceksin.
Başladı. Tamam. Öyle değil.
Nasıl?
Böyle.
Ben böyle kek olmak istiyorum.
Böyle. Tamam kalk. İleri doğru. Saldır.
Cevap ver.
Bendeki efekt ne?
Soruya cevap vermiyorsun. Epey.
Ha dur şimdi okudum. Daha yeni okudum. İnşallah Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle olacak zamanla. Alacağım seni, görürsün. Adem'i sal. Onu salmayan benim arkadaşlar. Bırakın da göreyim azıcık kızı ya. Salmayın. Salmasın ben de.
Benim, sen beni sal.
Ne?
Sen beni sal.
Bırakamam.
Niye?
Olmaz.
Bilmiyorum, bugün sanırım üzülmedim daha.
Seni bugün değil, hiçbir zaman kimse özlemez. Duydun mu? Ha?
<laughs> Duydum.
Aferin.
Döver misin?
De, de, hayır. <laughs> Dövmeye karşıyım ama korkuturum.
Niye karşısın abi, dövsene.
<laughs> Burada konuşturma kızım bizi.
Mafya. Yaşasın mafya.
Daha o video çekilmedi arkadaşlar. Benimle birlikte video çektiğinde o olacak. <laughs>
Bu şey Barbie, bir günde Barbie oldum videosu. Çünkü o videoda çok uğraşmıştım. Her şey çok güzel, çok tatlı, o video olur.
The man.